Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah nasip ederse bugün Kur'an'ımızın kıyamete kadar yaşatmış olduğu gençler olan Ashab-ı Kehf'i konuşacağız. Ashab-ı Kehf'i konuşurken de, Musa Aleyhisselam'ı konuşurken de, Firavun'u konuşurken de, Kur'an'ımızın herhangi bir kıssasını ele alırken de bilmemiz gereken şeyler var bizim. Eğer Allah Celle Celaluhu Kur'an'da Musa'dan bahsediyorsa veyahut Firavun'dan bahsediyorsa bunu hikaye olsun diye bahsetmez Allah. Allah Celle Celaluhu Kur'an'daki karakterleri tarihi birer şahsiyet olarak da anlatmaz. Eğer birilerinden bahsettiyse bu olay o gün yaşanmış bir olaydır. yüz sene sonra yaşanacak, kıyamete kadar da yaşanması devam edecek bir olaydır. O yüzden Allah Celle Celaluhu Musa'dan bahsederken aslında Musa'ları arıyorum demektir bu. Allah Celle Celaluhu Firavun'dan bahsederken böyle olmaktan sakının ha diye bir dipnot düşülüyordur oraya. Eğer biz bu bilgilerimizi bilmeden Kur'an'ın herhangi bir suresine, herhangi bir kıssasına bakıp anlamaya çalışırsak ancak bilgi birikimimiz olur. Hayatımıza o ayetlerin yansıyabilmesi için kendi şahsiyetlerimizle o ayetteki şahsiyet arasında bir bağ kurmamız lazım. Allah Celle Celaluhu birazdan okuyup anlamaya çalışacak olduğumuz Kehf suresinde Ashab-ı Kehf'ten bahsediyor. Ama neden? Yedisinde de genç, yetmişinde de genç olanlar için şifreleri veriyor Allah. Sonsuz gençliği yakalayabilmek için Ashab-ı Kehf'ten biri olun diyor. Eğer Kehf suresine böyle bakmazsak beş kişiydiler mi? Altıdı, altı mıydı? Yedi miydi? Ayrıntılarda yok olur gideriz. Kimin ismi neydi? üç yüz sene o elbiselerle nasıl uyudular? Elbiseler çürümedi mi? Kim yedirdi kaldırdı sorularıyla bir ömür uğraşır dururuz. Halbuki Allah Celle Celaluhu ayrıntılarda boğulmamızı değil, Ashab-ı Kehf'in karakterlerinde kendimizi bulmamızı ister. O yüzden Ashab-ı Kehf'ten hiçbirinin adını zikretmez Allah. Bu isimleri kendi isimlerimizle doldurma şansını verir bize. Eğer biz bunları bilebilirsek Ashab-ı Kehf'i de anlarız. Köpekleri de neden cennete giren bir köpekmiş onu da anlarız.
Ama bunları oturtamazsak her şey güzel bir hikaye olur bizim için. Ashab-ı Kehf varmış, üç yüz sene uyumuşlar, uyanmışlar, güneş oradan gelmiş gitmiş, hikayeleştirilmiş bir Kur'an anlatımına sahip oluruz. Allah Celle Celaluhu ise hikayeleştirilmiş değil, hayatlaştırılmış Kur'anları bekliyor. Kehf suresinin dokuzuncu ayetinde Allah bize buyuruyor ki, yoksa sen Ashab-ı Kehf'i ve Rakim'i bizim şaşırtıcı ayetlerimizden mi buldun? O yiğit gençler mağaraya sığınmışlardı da şöyle yakarmışlardı. Ey Rabbimiz, bize katından bir merhamet ve bir çıkış yolu göster demişlerdi diyor Allah. Peki Allah Celle Celaluhu neden mağaradan başlatıyor hikayeyi diye sormamız gerekiyor. Demek ki rahmet mağaralarda geliyormuş. Eller mağaralarda açılınca Allah Celle Celaluhu o elleri boş çevirmiyormuş. O zaman biz bu ayet ışığında neyi bilmemiz lazım? Neresi bizim mağaramız ve mağaralara gidebilmek için hangi yolu yürümemiz bizim diye düşünmemiz gerekiyor bizim. Eğer bunu kavrayabilirsek devamında Ashab-ı Kehf'in yaptıklarını da kavrayabiliriz bizler. Nasıl devam ediyor Allah? Bunun üzerine birçok yıl boyunca mağarada onların kulaklarının üzerine ağırlık vurduk. Sonra onları dirilttik ki iki zümreden hangisinin kaldıkları süreyi daha iyi hesap edebileceğini bilelim. Biz onların haberlerini sana doğru bir şekilde anlatacağız. Şu bir gerçek ki onlar Rablerine iman etmiş bir yiğitler grubuydu. Allah Celle Celaluhu rahmetimle yüzleştirdim onları diyor. Sükunet lazımdı, uyuttum onları diyor Rabbimiz. Neden uyuttu Allah Celle Celaluhu onları? İki zümreden hangisinin haklı olduğunu göstermek için diyor. Peki bu iki zümreyi tanıyalım şimdi. Ashab-ı Kehf milattan sonra birinci. ikinci yüzyıllarda bu olayın yaşandığı söyleniyor. Roma İmparatorluğu'nda sarayda görevli insanlar bu gençler. Öyle boş beleş adamlar da değil. Kralın bürokrasisinden olan insanlar. Kral oraya geliyor. Kralın şöyle bir iddiası var. Aynı Nemrut'un iddiası gibi, Firavun'un iddiası gibi bir iddiası var. Nedir o? Kendinin bir ilah olduğunu savunuyor. Peki Musa Aleyhisselam'ı okuyan Ashab-ı Kehf neyle neyin bağını kurmak zorundaydı? Firavun da dememiş miydi? Ben sizin en yüce Rabbiniz değil miyim? Aslında üç beş yüz yıl önce olan olay tekrar Ashab-ı Kehf'te vücut buldu. Neyi görmemizi istiyor Allah? Anlatılan bir olay hikaye değil.
Yaşanmış, yaşanacak olan olayların döngüsünü gösteriyor Allah. İki zümreden bir tanesi gene ilahlık iddiasında bulunan bir kral. Neyin ilahlığında bulunuyor? Ne demek yani ilah? Mesela bu kral farz edelim ki o gün kırk beş yaşındaydı. O toplumda altmış yaşındaki insanlar ben ilahım deyince kral, yahu sen kimseyi yaratmadın, nasıl ilah olursun dediler mi? Demediler. Demek ki ilah yalnızca yaratan anlamına gelmiyor. Yaratan anlamına gelseydi bu komik bir ifadeye dönüşürdü. Halbuki insanlar bunları ciddiye de aldılar. Demek ki ilah neymiş? İlah kural koyucuymuş. Ne demek istemiş bu kral? Ben bu ülkedeki kanunları belirlerim. Bu sistemi ben yaparım. Sizler benim sistemimin altında yaşamak zorundasınız mesajını vermiş kral. Peki Ashab-ı Kehf nasıl bir cevap vermişler? Allah diyor ki kalkıp şöyle dediler. Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Ondan başka hiçbir ilaha yakarmayız. Aksini yaparsak saçma sapan bir söz söylemiş oluruz. Bu ayetin başına ne diyor Allah biliyor musun? Kalpleriyle aralarında bir bağ kurmuştuk diyor. Demek ki firavunların, kralların ilahlık iddiasında bulunup Allah'ın sisteminden başka sistem yapanların karşısında Ashab-ı Kehf gibi çıkıp tanımayız yerlerin ve göklerin ilahından başka ilah demek için ne lazımmış? Allah'ın senin kalbinle arasında bir bağ kurması lazımmış. Eğer Allah Azze ve Celle senin kalbinle kendi arasında bir bağ kurarsa korkma, Wi-Fi ağı değildir bu, kopmaz. Allah'ın kurduğu bağ olursa bu, kılıçlar da gelse suratına la ilahe illallah'ı haykırırsın sen. Ashab-ı Kehf bunu anladıkları için, kalpleriyle Allah arasında bir bağ olduğu için şunu dememişler. O kadar papazlar var bize mi bu düşer dememiş hiçbirisi. Ne yapmışlar? Allah'ın sisteminden başka kim bir sistem getirmek istiyorsa, kim Allah'ın kural koyuculuğunun yanında, Allah'ın yasaları var, bizler de yasa yaparız. Allah'ın kuralları var, bizim de kurallarımız var derse biz buna baş kaldırırız demiş Ashab-ı Kehf. O yüzden Allah Celle Celaluhu bin dört yüz senedir ümmeti Muhammed'e bu kitabı okutturuyor. Hiçbir papazın adı geçmiyor ama. Ashab-ı Kehf kıyamete kadar da binlerce defa okunacak bir surenin ismidir. Kur'an'ın cennete girilecek anahtarının dişlilerinden yüz on dörtte biridir Kehf suresi. Bunu da bir oturup düşünmemize değer bir konudur.
Allah Celle Celaluhu ne görmek istiyor? İhtiyatlı olalım. İhtiyatlı olalım. Bazı şeyler bu sistemde konuşulmaz diyen müminlerden bahsetmiyor Allah. Kimlerden bahsediyor? Kral dahi olsa karşımda, bu saltanatın sahibi dahi olsa kalkıp ne dememizi bekliyor Allah? Biz tanımayız yerlerin ve göklerin Rabbinden başka Allah dememizi bekliyor Allah. Bunun neticesi bir mağara olabilir. Bu neticeyi göze almadan da bin dört yüz senedir bir ümmete örnek olamazsın sen. Eğer asırlar boyunca takip edilmesi gereken Allah'ın koyduğu mihenk taşlarından olmak istiyorsan ne yapman gerekir? Küfür sistemlerine karşı dimdik, falancalar gibi değil ama aşırı aşırı onlar gibi değil. Ashab-ı Kehf gibi itidalli olmak gerekir. Allah Celle Celaluhu Ashab-ı Kehf'i anlatırken aşırıydı onlar demiyor. Tam aksine siz de böyle olun, küfür sistemlerine karşı dik durun diyor ama neticesini de söylüyor Allah. Bunun neticesi mağarada üç yüz dokuz yıl uyumaktır. Bunun neticesi Roma'nın saraylarından, Roma'nın caddelerinden, oradaki amfiteyatrolarda verilen merkezlerden ve toplumun bütün imkanlarından mahrum kalmaktır. Sen eğer mağaralara çekilmeyi göze alabiliyorsan bu çağın ashab-ı keyfisin demektir. Ama dinin için ödediğin bedel hayatından hiç taviz verdirtmiyorsa camiye gidip gelirken cennet yolcusu olduğunu düşünebilirsin. Ashab-ı Kehf böyle yapmadı. Ve Allah Celle Celaluhu kimin cennete gittiğini anlatırken de camiye giderken adımlarını sayanlardan birini de anlatmadı. Hepsi hayatını Allah'ın dinine feda edenlerdi. Peki biz bugün nasıl mağaralara gitmeyi göze alırız? Biraz da buna değinmemiz lazım. Caddelerde, insanlar kafelerde kızlarla otururken bir medreseye kapanıp hayatını geçirebiliyorsan mağaranı bulmuşsundur demektir. İnsanlar hafta sonları kızlı erkekli eğlencelerdeyken sen bu asrın ashab-ı keyiften bir genci olarak her akşam falanca camideysen bütün zevkini, hevanı altmış altmış beş yaşındaki saftaki insanlarla geçirmeye adadıysan kendini bu çağın ashab-ı keyfindensin demektir. Dininden taviz verenler bırakın ashab-ı keyften olmayı İsrailoğullarından bile olamazlar belki. Ama dininden taviz vermeyenler bu çağın ashab-ı keyfindendir. Aslında Allah Celle Celaluhu gidin bir mağara bulun da oraya çekilin demiyor bize. Ne diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Benim ümmetimin ruhbanlığı Allah yolunda cihattır diyor.
Dağlara çekilme devri bitmiştir. Mağaralara kapanma devri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetiyle bitmiştir. Bu ümmet dağlara çekilecek, mağaralara çekilecek. Medresede otuz sene ders yapıp elhamdülillah diyecek bir ümmet değildir. Bu ümmet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı gibi Allah'ın dininin hayata geçmesi için canını, malını, her şeyini veren bir ümmettir. Bedeli ne olursa olsun ama. Abdullah İbni Mesud'u hep güzel Kur'an okuyan biri olarak hatırlıyoruz ama Rahman suresini okudu müşriklere karşı, dayağı yiyince de ya Resulullah çok sert vurdular bana, bir daha beni gönderme demedi. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o müşriklerin yüzünü öyle gördüm ya, bir daha ver bana bu görevi, ben aynı şekilde bir daha okurum bu Rahman suresini dedi. Hep rivayet zincirleriyle tanırız. Ama öyle değildi. Ne yaptılar? Ashab-ı Kehf'i okuyup hayatlarına ders çıkardılar. Bugün bu ümmet dese ki biz mağaralara çekileceğiz, biz medreselere çekileceğiz, bize çok güzel böyle konforlu mağaralarda açarlar onlar. Eğer biz bugün desek ki biz medreselerde oturmak istiyoruz, Amerika gelir, Siyonizm gelir ama o medreseleri bizim için döşer dayarlardı onlar. Biz çekilmek istersek köşeye, bu imkanı ilk önce Siyonizm sağlar bize. Peki ümmeti Muhammed ne yapmalıdır? Mağara mağara dolaşma devri bitmiştir. Bütün mağaraları Allah'ın şeriatını hakim kılmak devri gelmiştir mesajını veremedikten sonra laik bir ülkede yaşarsın, her yerde cami olur. Bir problem yok. Laik bir ülkede yaşarsın, her yeri medreseyle doldururlar. Bunun da bir problemi yok. Problem nerede? Ashab-ı Kehf gibi çık da söyle bakalım. Biz yerlerin ve göklerin ilahından, güneşe nasıl Allah bir kural koyduysa, nasıl Allah dünyaya bir kural koyduysa, bizim hayatımızı da ancak Allah düzenler dediğimiz vakit Ashab-ı Kehf'ten oluruz. Bunu da ama önce kendi hayatımızda gösteririz. Yoksa Allah bizden şunu da beklemiyor. Kılıçları çekelim, hemen şeriat devleti getirelim. Bunu da beklemiyor Allah. Sen şeriatın istediğini hayatında göster ki Allah da sokakları şeriat getirsin. Hasan el-Benna rahmetullahi aleyh diyor ki, siz kendi evlerinizde şeriatı getirin, sokaklara da Allah getirsin diyor. Ama biz ne yapıyoruz? E bu konuda da biraz gevşeyebiliriz diyorsak, sen evinde şu kadar gevşeyince sokaklar şu kadar gevşiyor. Sen şeriatın gelmemesine bir barikat oluyorsun, haberin yok.
Oysa ki evlerimize şeriatın ışıklarını doldurabilirsek, bak mağaradan ne çıktı? İs mi çıktı? Güneş mi çıktı? Bu mağaradan is çıkmadı. Bu mağaradan çıkan ışık oldu. Hala da birilerine ışık olmaya devam ediyor. Devam eden ayette ne demiş Ashab-ı Kehf? Şunlar şu kavmimiz ondan başka ilahlar edindiler. Onlar hakkında açık bir kanıt getirselerdi ya, yalan düzerek Allah'a iftira edenden daha zalim kim olabilir? Madem ki onlardan ve Allah dışında taptıklarından yüz çevirip kenara çekildiniz, hadi mağaraya sığının ki diyor Allah da. Ne demişler? Ya Rabbi bak şu bizim kavmimiz, şu toplumumuz senin kanunlarından yüz çevirdiler. Onlar Fransa'dan falanca kanunu, İsviçre'den falanca kanunu getirdiler. Allah bu konuda ne der diye hiç düşünmezdi onlar. Biz de bu toplumumuzdan yüz çevirdik ya Rabbi demişler. Allah ne demiş? O halde mağaraya çekilin diyor. Neden? Rahmetini verecek Allah. Ama biz bugün mağaralara çekilmeye razı mıyız? Hep şu mesajı alıyorsak bunda da bir sıkıntı var demektir. Ashab-ı Kehf'ten olacağım. Ee, ama medresede en ön koltuklarda da ben oturacağım. Öyle olmadığını söylüyor Allah. Ashab-ı Kehf'ten olursan neticesi mağara olur diyor. Nitekim yakın yüzyıllarda örneklerini gördük. Said Nursi rahmetullahi aleyh Ashab-ı Kehf'ten olmak istedi. yirmi sekiz sene sürgün gezdi. Hasan el-Benna Ashab-ı Kehf'ten olmak istedi. Kurşunlandı. Seyyid Kutup rahmetullahi aleyh Ashab-ı Kehf'ten olmak istedi. on sene cezaevi yaptı. Sonunda da ödül olarak boynuna ipi geçirdiler. İskilipli Atıf hocamıza da aynı ödülü verdiler. Onun da ödülü boynuna geçen ipti. O zaman ödül tanımımızı da değiştirmemiz lazım. Mağara Ashab-ı Kehf'e ödül mü oldu yoksa Allah'ın verdiği bir eza mıydı? Allah onları mağarayla ödüllendirdi. Biz de ödül isterken Allah'tan neyi bilmeliyiz? Şeriatım için fedakarlıklar yapacağım ama halalarımın, teyzelerimin, bunlar benim mahremim olduğu bir ortamda oturabilirim. Ama onların kızları varsa bu ortamda Ashab-ı Kehf gibi dışlanırım. Oturduğum odamda mağaram olur benim. Bu da Allah'tan gelen bir ceza değil, Allah'tan gelen bir ödüldür bana mesajını Ashab-ı Kehf'ten alabiliyorsak kılıcı alıp sokaklara çıkmamıza gerek kalmamıştır demektir. Böylece insanları onlar hakkında bilgilendirdik ki Allah'ın vaadinin hak, kıyamet saatinin de kuşkusuz olduğunu bilsinler. Çünkü onlar aralarında mağara yararının durumunu tartışıyorlardı. Onların üstüne bir bina kurun dediler. Rableri onları daha iyi bilir. Onlar hakkında görüşleri galip gelenlerse şöyle dediler. Üzerlerine mutlaka bir mescit edineceğiz.
Ashab-ı Kehf ne yapmış? La ilahe illahın, la ilahe illallah'ın la'sını bağırarak söylemiş. İbrahim Aleyhisselam gibi ellerine balta almış. Küfür sistemine karşı savaşmış. Bu yüzden bedel ödemiş. Gençliklerini Allah'ın uğrunda feda etmiş. Mağaraya çekilmişler. Ondan sonra gelen insanlar şunu dememişler. Bu insanlar Allah yolunda bedel ödedi. Biz de onlar gibi bedel ödeyip bunlar gibi Allah katında değerli bir hale gelelim diyecekler. Ne demişler? Buraya bir mescit yapalım. Bunların hatırasını hatırlayalım biz demişler. Bugünkü mantığa ne kadar benziyor değil mi? Birileri bedel ödeyecek, sen Instagram'dan tweet atacaksın. Mescit yapalım üstüne. Anılarını ölümsüzleştirelim. Allah Celle Celaluhu neyden bahsediyor? Senin yakalayıp kendini aldığın nokta neresi? Bedel ödeyen insanları görüp Allah böyle kullar görmek istiyor diyeceğine Kudüs'le ilgili storyleri retweetle. Onları beğenip paylaştığın zaman sen de mücahitsin. Bu muydu bunun amacı? Yoksa onlar gibi dini hayata taşıyabilmek için mücadele etmek miydi? O gün yapılanlar bugün de aynı şekilde yapılmış. Birileri Fatiha'yı okuyup hayata geçmesi için mücadele ederler. Birileri ise iki Fatiha okuyup aynı sevabın getirisini kazanmak için mücadele ederler. Bunun arasındaki fark Allah katında bu kadar farklıdır. Mesela Said Nursi'yi konuşuyoruz sürekli. Sürekli Hasan el-Benna mescitlerimizi süslüyor. Onun ismini zikrediyoruz. Seyyid Kutub'umuzu, İskilipli Atıf'ımızı zikrediyoruz. Şunu mu dememiz lazım? Onlar bunu yaptı. Bizim de görevimiz onları anıp Fatiha okumak mı? Yoksa onlardan daha fazlasını yapmak için mücadele etmek mi? Üç kişiydiler, dördüncüleri köpekleriydi diyecekler. Dört kişiydiler, beşincileri köpekleriydi diyecekler. Beş kişiydiler, altıncıları köpekleriydi diyecekler. Yedi kişiydiler, sekizincileri köpekleriydi demişler. Allah da diyor ki doğrusunu Allah bilir. Onların yaptığı gaybı taşlamaktır. Şimdi müfessirlerimiz demiş ki yedi kişiydiler, sekizincileri köpekleriydi derken ondan sonra doğrusunu Allah bilir dediği için büyük ihtimal bunlar yedi kişiydi demişler. Hatta bazı Taberi gibi alimlerimiz bu kişilerin isimlerini de saymış. Ama burada önemli olan nedir? yedi kişiydiler, velev ki yirmi beş kişiydiler. Neyi anlatmak istiyor Allah? Bu insanlar mesajla ilgilenmek yerine neyle ilgilendiler? Mescit yapalım diyen oldu. üç kişi miydi, beş kişi miydi diyen oldu. Allah Celle Celaluhu bir şey anlatıyorsa sayısı için mi anlatıyordur? Allah Celle Celaluhu bir şey anlatıyorsa bunu oradaki mescit yapılması için mi anlatıyordur? Aslında insanlar bugün de o gün yaptıklarının aynısını yapmamışlar mı? Kur'an okuyoruz, adam şeddenin çıkmasına dikkat ediyor. Kur'an'a verdiği önem ne kadar? Açılış konuşması kadar, açılış konuşması.
Kur'an'la ilgili bir etkinlik yapılıyor. Yüzlerce insan bir salona toplanmış, bir tane hafız Kur'an okuyor. Ne demek bu? Mescit yapalım demek işte. Buranın anısını ölümsüzleştirelim demek. Dört kişi miydi? Beş kişi miydi? Yahu insaf insaf. Birileri bedel ödemiş, birileri Allah'ın dinini hakim kılmak için mücadele etmiş, sen ayrıntılarda boğuluyorsun. Allah Celle Celaluhu sana bir kitap göndermiş, hayatını düzenle demiş, bunun uğrunda peygamberler göndermiş, bu peygamberlerin hepsi bu uğurda bedel ödemiş, Taif'te Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taşlanmış, ashab-ı kiram defalarca bunun için dayak yemiş, Uhud, Bedir gibi, Hendek gibi büyük büyük savaşlar olmuş, sen kalkmışsın, tecvidli miydi, tecvidsiz miydi? Falanca harf doğru mu çıktı, yanlış mı çıktı? Eğer buradaysan ne demek bu? Mescit yapalım demek işte. Ashab-ı Kehf'i anlamayanlar bugün Kur'an-ı Kerim'i de anlayamayanların tıpkı bir benzeridir. O yüzden biz şunu bilmeliyiz. Allah Celle Celaluhu bize bir şey anlattığı zaman sayılar da oradaki kişilerin isimleri de önemli değildir. İsterse falancalar olsun. Bu Musa Aleyhisselam için de böyledir. Musa Aleyhisselam için tek farkı vardır, o Allah'ın bir peygamberidir. Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'ı bile bir film karakteri gibi anlatmaz bize. Eğer Allah yüz yirmi dört bin peygamberinin içinden yirmi sekiz tanesini seçip anlatıyorsa, özellikle anlatıyorsa, anlattığı şeyler onları ölümsüzleştirmekten farklı olarak bizim hayatımıza ders almamız gereken öğelerdir. Yani Ashab-ı Kehf'i okuyup anlamlandırmaya gayret gösterdiğimiz bu derste asıl olarak ne anlamamız lazım? Allah Celle Celaluhu bize bir yol açıyor. Bu yolun adı nedir? Sonsuz gençliğe giden bir yoldur. Nasıl ki nefes alıyorum, bu oksijen ne yapar? Bedenimizi ayakta tutar, değil mi? Ashab-ı Kehf'i anlamak da bizim gençliğimizi ayakta tutar. Nasıl ki ayakta kalmam için oksijene ihtiyacı varsa bedenimin, gençliğimin ayakta kalması için de Ashab-ı Kehf'ten biri olmamız gerekir bizim. O yüzden Ashab-ı Kehf'ten şu şifreleri de çıkarmamız lazım. Birincisi, sonsuz gençliği isteyenler her yerde Allah'ın hükmünün hakim olması için mücadele ederler. Okul da buna dahildir, kralın karşısı da buna dahildir. Ashab-ı Kehf'ten olmak isteyenler bir yerde şeriatçı, bir yerde ılımlı İslamcı değildir.
Ashab-ı Kehf'ten olmak isteyenler tavizsizdir. İkincisi, sonsuz gençliği isteyenler cennetin şehvetlerini dünyanın şehvetlerine tercih edenlerdir. O gün papazlar ne demişlerdir büyük ihtimal Ashab-ı Kehf'e? Yaktılar bunlar gençliğini. Ne güzel sarayın imkanlarından faydalanıyordunuz. Ne güzel bu toplumda barınıp yaşıyordunuz. Şu cümleleri demeseydi be bunlar. Yaktılar gençliklerini, mağarada yediler ömürlerini demişlerdir Ashab-ı Kehf'e. Halbuki kimin gençliğini yaktığını, kimin gençliğini sonsuza götürdüğünü Allah gösteriyor bize. O zaman sonsuz gençlik için bu dünyanın şehvetlerini bırakıp cennetin şehvetlerine talip olmamız gerekir. Üçüncüsü, sonsuz gençliği isteyenler Allah'ın helallerinin olduğu mağaraları, Allah'ın haramlarının olduğu caddelere tercih ederler. Mağarada bir imkan yoktu o gün. Caddelerde vardı. Ama ne yaptı Ashab-ı Kehf? Allah'ım senin helalin mağaradaysa da ben senin helalinin olduğu mağaraya talibim dedi. Haramının olduğu saraylardan ise yüz çevirdiler. bin dört yüz senedir okutturuyor Allah. Kıyamete kadar da KURAN'IN YAŞATTIĞI GENÇLER olarak Ashab-ı Kehf bakidir. Dördüncüsü, sonsuz gençliği isteyenler taviz vermemek adına olduğu çevreden dışlanmayı göze alabilmelidirler. Bu da bugün yaşadığımız en büyük sorunlardan birisi. Ya diyeceğim ama falancalar ne derler? Dayımın eşiyle oturmayacağım ama aile akrabaları ne derler? Şunu şunu yapacağım ama bu çevredeki insanlar ne derler, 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 derler demeye başladığın zaman alemlerin Rabbi olan Allah'ın ne dediğini ıskalamaya başlıyorsun. Ashab-ı Kehf hiç bize ne derler demişler mi? Dememişler. Demek ki Allah nasıl gençler görmek istediğini de buradan bizlere iletiyor. Zaten ayette Allah ne diyor? Onlar kınayıcıların kınamasından korkmazlar diyor. Beşincisi, sonsuz gençliği isteyenler Allah'ın yardımının geleceğini ve sonunda galip gelen olacaklarına yüzde yüz inanmalıdırlar. Bakın Ashab-ı Kehf oldukları anda neyi gördüler? Aslında kaybetmiş gibiydiler değil mi? Kazanan kim gibi gözüküyordu? O zalim kral. İlahlık iddiasında bulunan, yasa yaptığını söyleyen o kral kazanmış gibi görünüyordu. Halbuki maçın sonunda kim kazandı? Ashab-ı Kehf cennet bileti kazandılar ve bin dört yüz sene sonra bir medresede isimlerin anılmasıyla da halen daha Allah'ın unutturmadığı gençler olarak hafızalara kazınmış bireylerdirler. O zaman neyi bilmemiz gerekir? Bugün zahiren mağlup gibi gözükebiliriz. Bugün yenilmiş gibi durabiliriz. Küfrün orduları bize galip gelmiş gibi durabilirler. Ama biz mücadelemizi duraksatmadan devam ettiriyorsak Allah ayette ne diyor?
Eğer inanıyorsanız muhakkak galip gelecek olanlar sizsiniz buyuruyor. Yani sonsuz gençliği istemek Allah'ı övmekle olur. Bedeli ne olursa olsun sonsuz gençliği isteyenler dünyada mağaradan başka gidecek yerleri kalmasa da La ilahe illallah'ı son nefeslerine kadar haykırmalıdırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ashab-ı Kehf'le ilgili şöyle bir hadis naklediyor bize. Kim Kehf suresinin evvelinden, bir başka rivayete göre ise başından diyor. Yani ya başından ya sonundan diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. on ayet ezberlerse Deccal fitnesinden korunmuş olur diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Acaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şunun için mi bu sözü söylemiştir? Her cuma Kehf suresini okuyun. Sonra da Deccal fitnesinden korunun. Oradan da cennete doğru böyle yavaş yavaş yürüyün diye mi söylemiştir? Yoksa her cuma Kehf suresini okursanız, her cuma bu gençleri anarsanız, bu gençlerin hayatından hayatınıza mesajlar aktarıp bu gençler gibi olmak için mücadele ederseniz, o zaman Deccal fitnesi de gelse karşınıza, siz biz Allah'ın hükümlerinden başka hüküm istemeyiz dediğiniz sürece bu fitnelerden korunursunuz diye mi söylemiştir sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Bu da buradaki herkese ve karşıdaki izleyen kardeşlerimize büyük bir ev ödevidir. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmahin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.